Herkese merhabalar, günaydınlar. Önceden e, ıspanak yemeği yapmıştım. Biraz artmıştı. Köklerine kadar buraya doğradım güzelce, yıkadım. Ama tekrar şimdi sudan geçireceğim. dört yemek kaşığı falan aspir e, yağı koydum. İşte tuzunu, baharatını ayarlayacağım kendime göre. Kavuracağım bunu güzelce arkadaşlar öncelikle. Evet, e, gördüğünüz gibi ıspanağımız pişiyor. Peynir rendeledim. Buraya yumurta kıracağım ve buna bazı kendi zevkime göre toz baharatlar ekledim. Ama tuzu öneririm. Ben her şeyi çok seviyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle biz böyle aşırı da pişmiş sevmiyoruz. Şimdi bunu yufkam var benim, buzluğa atıyorum. Çıkarıp çıkarıp böyle işe giderken, bir yere pikniğe, oraya buraya giderken içine bir şeyler sarıyorum. Bugün farklı olsun istedim. Şimdi yufkamızı hazırlayacağız.